Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine güzel bir değişim yapacağız. Hep sarı çekiyorum diye size değişik bir şey çekeyim dedim. Şimdi müşterimiz genelde açtırıyor, sarı kullanıyor. Şehir dışından geldi. Şimdi güzel hem kesiminde makas izleri var, hem onları düzelteceğiz. Hem dedim istiyorsan platin sarı yapabilirim. Bilmem size bırakıyorum dedi. Dedim ki istersen de böyle biraz renkli kırmızı tarzı bir şey yapabiliriz. Hem değişiklik olur hem kısa kullandığı için sıkılsa bile bir iki kesimden sonra ondan kurtulabilir. Hani uzun saçta biraz daha dönmek şeydir, zordur ama. Şimdi kendi saçı biraz koyu. Uçlarımızda daha önce açılmış saçlarımız var. Renkli saç yapacaksanız arkadaşlar mutlaka zemini açmanız gerekiyor. Hani bunu canlı bir kırmızı yapabilir misiniz? Yapamazsınız. Hani oksidanı yüksek kullanırsınız, hem kafa derisi yorulur, hem yine de istediğiniz canlılığı yakalayamazsınız. Ama bu saçı bir 8 bazına kadar açarsanız çok güzel kırmızıyı çıkarırsınız. Çok açmanıza gerek var mı? Bence yok bunun kadar açmaya. Çünkü üzerindeki boyaya bu sefer çok atar. Biliyorsunuz renkli boyalar daha çabuk akıyor. Çok açarsanız bu sefer o renkli boya her yıkandığında daha hızlı bir şekilde saçtan gider. Ama saçı yormadan belli oranda açtığınızda üzerindeki boya daha iyi tutunacağı için, sağlıklı bir saç olacağı için bu sefer o renkli boya daha uzun ömürlü olacaktır. Tabii bunun dışında da renkli saç kullanımlarında mutlaka boyalı saçlara uygun ürün kullanacaksınız. Çünkü onun içeriğinde bazı maddeler ona göre hazırlandığı için boyayı saçtan soyup atmıyor. Daha uzun süre saçta tutunmasını sağlıyor. Şimdi açıcımızı hazırlayacağız. Güzelce öncelikle saçımızı açacağız. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi ne yapıyoruz? Enseden saçı çekmeye başlıyoruz tabii. <laughs> Eğer misin başına? Enseden açmaya başlıyoruz. Her seferinde söylüyorum ama yine söyleyeceğim. Neden enseden başlıyoruz? Çünkü saçımız açıldıkça lavaboyu yatırıp yıkama şansımız var. O yüzden saçı her zaman enseden başlıyoruz. Saçımız çok kısa olduğu için böyle ayıramıyorum şu an. Fırçayla sanki tarıyormuş gibi sürüyorum. Mümkün olduğunca diplere böyle bir yığıntı yapmayacağım. Şöyle göstereyim. Şu şekilde sürebilirsiniz. Şu şekilde taradığımda da bakın dipten uzaklaşıyor. Çünkü cildin zarar görmesini istemiyorum. Cilt çok hassasmış gibi her zaman çalışın arkadaşlar. Hiç başınız ağrımaz o zaman. Çünkü dünyanın en iyi açıcısı da olsa sonuçta bunlar kimyasal şeyler. Kafa derisi çok kısa sürede açıldığı için ne kadar oraya geç getirirsek Müşteri için de bizim için de daha iyi. Gördüğünüz gibi bakın kafa derisinde yakın alabilirsin. Ben şimdi Bursa'dan kuaför arkadaşıma eğitim veriyorum. Ona da çekim yaptırıyorum. Gördüğünüz gibi kafa derisinde neredeyse açıcı yok ama saçın her yerinde var. Yani bunlara dikkat edin. Bunlar sizi farklı yapacak şeyler. Yani bocalayıp böyle yapıştıra yapıştıra sürüp sonrasında müşterinin kafa derisi bir yerden sonra sızlamaya başlayacak. Bazı insanlar çok hassas oluyor. Kabarmalar olacak. Bu sefer dünyanın en güzel rengini de yapsanız müşteri diyecek ki ay gittim ama kafa derim mahvoldu, bir daha o kuaföre gitmem diyecek. Onun için hani şöyle dibi tam sıfır değmeden açıcımızı sürüyoruz. Yine emin olmak için ben şöyle kaldırıp bakıyorum arada. Her yere eşit gelmiş mi diye. Ve ince ince yapın ki arada böyle şey olmasın, turuncu saçlar kalmasın. Hani şu ayrımlarınız ince ince olsun. Ve hep kontrol ediyorum sonradan arkadaşlar, bırakmıyorum. Şimdi arkadaşlar neden arkadan başlayıp öne geldiğimizi göstereceğim. Bakın arkalar ne kadar çok açıldı. Biz öne gelene kadar önlerimiz henüz koyu. Şimdi ne yapıyoruz? Birazdan şöyle diplere de geçeceğiz. Biraz daha açılmasını bekliyorum. Rengimiz ne kadar güzel oldu. Hani zeminimizi zaten çok platin gibi yapmayacağız. Renkli bir boya yapacağımız için. Ama bir tık daha açılsın, rengimiz canlı bir renk olsun diye. Bu yüzden sistemle arkadan öne doğru geliyoruz. Yıkamamız gerekti diyelim. Buraya dokunmadan bu aşağıyı rahatlıkla yıkayabiliyoruz. Boyamı hazırlıyorum arkadaşlar. Evergreen'in şöyle göstereyim. 7 660 bu rengini, en canlı kırmızısını seçtik. Aslında biraz vişne gibi düşünmüştüm ama mor istemiyorum dedi. Bunda da neyi seçtik?
İnsanların gözlerini doldurabilirler.
766 yine. Açık kırmızıyı. Bu da neydi? Eye Color diye boyamız. Şimdi arkadaşımız dedi ki neden ikisini ayrı şeyden kullandın dedi. Her boyanın çıkışı farklı oluyor. Kimi güçlü tutuyor, kimi biraz daha canlı çıkıyor. Onun için ben genelde karıştırırım arkadaşlar. Şimdi bu iki firmanın boyasını karıştıracağım. Bir de mix kırmızı atacağım arkadaşlar. Güçlendireceğim kırmızımızı. Şimdi arkadaşlar boyamı eşit oranda sıktım. 25'er ya da 30'ar gram gibi düşünün. 5 gram kadar da şeyin haşın mix kırmızısını göstereyim şöyle.
Destekledim. 20 volümle boyamı hazırlıyorum. Saçımızı bu ayarda açtık arkadaşlar. Sıcak renkli bir boya yapacağımız için tutunsun diye saçı özellikle çok açmadık buradaki gibi. Onlara da dokunmadık mümkün olduğunca. Saçımızı sıcak bir tonda bıraktık. Mesela renkli saç yapmak istiyorsunuz, pigmentasyon yapalım mı diyorsunuz ya. Saçın tamamı böyle bir sarı olsaydı pigmentasyon yapıp yani saça bu sıcak tonu siz yükleyecektiniz. Sulu bir boya kıvamında lavaboda, sonra akıtıp üzerine boyanızı yapacaktınız. Biz şimdi kesim de yapacağımız için onunla uğraşmadık, öyle diyeyim. Güzel boyamızı hazırladık. Arkadaşımız sürecek. Yarım saat falan, yarım saat 40 dakika arası boyalar bekliyor biliyorsunuz. Bekletip sonra akıtıyoruz. Akıttıktan sonra şampuan yapmıyoruz. Boyanın hala orada tutunmasını, kalmasını istiyoruz. O yüzden güzel bir saç bakım maskesi yapıp sonra kesimimizi yapıp işlemi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, saçımızın finali, saçımızın makas izlerini yok ettik. Biraz incelttik çünkü uzakta yaşadığı için çok sık kestirme şansı yok. Çok kısa seviyor. Ben uzatması için ikna etmeye çalıştım ama rahatım dedi. Biz de ısrarcı olmadık. Sadece makas izlerini yok ettik. Biraz bombe verdik saçımıza. Rengimizi gördüğünüz gibi canlı, güzel bir kızıl oldu. Saçımızı burada size söylemek, göstermek istediğim, saçımızı çok aşırı açmadık. Orada bile çok canlı bir rengi yakaladık. Eğer çok açsaydık boyamız çok hızlı akacaktı. Buna dikkat edersiniz yaparken. Canlılık için de çok içine anaton vesaire katmadım. Direkt canlı renkleri uyguladım. Mix boya kullandım sadece. Güçlendirdim. Mesela açılan saçlarda boya 1-2 hafta, 3 hafta sonra rengini solar. İkinci boya da daha güzel tutar. Bu bütün boyalar için geçerlidir aslında. Dediğim gibi bir de boyayı koruyacak bir şampuan kullanırsa uzun vadede saçını kullanır. Normal herhangi diğer renkler gibi.